Dün akşam senden ayrıldım ya. Arkadaşımı aradım. Adreste yardımcı oldu sağ olsun. Ben de gittim bir genel eve. Dedim ki kendi kendime bugün bana her şey serbest. Yalan yok. Giderken biraz tereddütte kaldım tabi. Gitsem mi gitmesem mi diye. Ama sonucuna bakarsak oradaydım. Neyse girdim içeri. Takım elbiseli bir adam açtı kapıyı. Pazarlığımızı yaptık. Odama geçtim. Oturdum bekliyorum. 5 dakika sürmeden bir kız girdi içeri. Ben direkt şok oldum. Yaşı 20 var ya da yok. Gencecik bir kız. Daha Türkçeyi bile yarım yamalak konuşuyor. O eve gitme amacım o kızı gördükten sonra değişti. Kız dedi ki ne bakıyorsun öyle soyunsana. Ne bileyim ya içimden gelmedi. Ha sanma ki aklımda sen varsın diye. Sadece bu kız o kadar güzeldi ki. Hani kalbinin güzelliğinin yüzüne vurduğu an diyeyim sana. En azından bana öyle gelmişti. Ve bu kızın burada ne işi olduğunu merak ettim. Ve bütün şevkim kaçtı haliyle. Gece daha uzun. Acelemiz mi var ki dedim ben de. Gel otur biraz birbirimizi tanırız. Hem de bir şeyler içeriz dedim. Neyse oturduk. Konu konuyu açtı. Anlat dedim ona. Ne işin var senin böyle bir yerde? Ama doğruyu anlatacaksan anlat. Yalana gerek yok sonuçta dedim. Anlatmaya başladı. 2 sene önce Türkiye'ye turistik ziyaret amaçlı geldiğini ve geldiğinin ikinci günü birisiyle tanıştığını ve 3 gün boyunca bu kişiyle beraber olduğunu söyledi. Sen tufalara bak şimdi. Bir akşam barda otururken çocuğun anlaşmalı olduğu adamlar mekana sivil polis hesabına geliyor ve kızın pasaportunu istiyor. Kız da veriyor haliyle, sonuçta karşısındaki polis, devlet adamı. Ve polisler eksik dosya var diye bahane ederek turizm polis karakoluna gitmeleri gerektiğini söylüyor. Ve o gün bugündür kız burada çalışıyor. Çünkü pasaportu onlarda ve tehdit yağdırıyorlar. Defalarca kaçmaya çalışıyor. İntihara teşebbüs ediyor. Ama yine anlaşmalı olduğu doktorlarını getiriyorlar. Bir hastaneye bile götürmüyorlar. Bu kız burada 2 yıldır çalışıyor. Neyse fazla uzatmayayım. Facebook'a 10 dakikalık video ekleme hakkımız var sonuçta.
Şimdi soruyorum siz Türk erkeklerine, yani bize. Uçkurumuza bu kadar düşmesek genel evler var olur mu? Olmaz değil mi arkadaşlar? Bizim uçkurumuz sayesinde yüzlerce ocak yanıyor. Peki buna değer mi? Değmez. Ve biz o insanlara bir isim takmışız. Paralı asker. Yani orospu. Peki sizce orospu genel evde çalışanlar mıdır? Yok. Bunu da ben söyleyeyim şimdi. Orospu nedir biliyor musun? Seviyorum deyip yarı yolda bırakandır. Evde olduğunu söyleyip başkasıyla olandır. Namuslu ayağında takılıp koldan kola atlayandır. Orospu nedir biliyor musun? Gösterip de elletmeyendir. Orospu emir vermeyi sever ama ona bir şey söylediğinde senden kaçar. Orospu nedir biliyor musun? Cebinde paran yoksa sana ilk tekmeyi koyan kişidir. Arkadaşlar, anlayın artık gerçek orospunun kimler olduğunu. Ben Tolga Arman. Bu videoyu ekleme sebebim yaşadığım bu kötü olayı sizle paylaşmak istediğimdendir. Umarım beni yanlış anlamamışsınızdır.